Bağla. Bir torba yem dökmüşler. Bak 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 bak. Bak şerefsiz bağ vuracak bak. Oğlum ne vuruyorsun lan? Kabardı namussuz. Heh, yem yenge. Gel. Hı. Bu sizin. Hadi gidelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk yemliği yapacağız. Şöyle önceden hazırladık malzemeler video uzun olmasın diye. Bu bildiğimiz normal kalorifer borusu. Saç. Herhangi bir plastik boru da olabilir. Yüzlük, 200'lük. Buralarını böyle büktük. Şu şekilde. Şu şekilde delikler deldik. Şöyle bir askılık yeri hazırladık. Şu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Normal çivi. Buna şöyle bir saksı altılı veya eski kullanmadığınız tepsi, tencere falan olabilir. Şu şekilde 5 kiloluk su bidonunu kestik. Böyle şeyler yaptık. Kollar yaptık. Sabitlemek için sağa sola kaymasın diye. Bir tane bundan, bir tane de şöyle soba borusundan yaptık. Şu şekilde bir de soba borusundan da yapabilirsiniz aynı zamanda. Şöyle kenarlarını büküyoruz. Kesiyor böyle. Şuralara delikler açıyor. İki tane bundan yapacağız. Bir tane de bundan yapacağız şimdi. Gayet güzel oluyor. Biz de aslında bunu daha önce yaptık. Video çok uzun olduğu için tekrar yeniden video çekiyorum kısa olsun diye. Kesmeyle falan uğraşmayalım. Hem daha net gözüküyor böyle. Öbür türlü uzaktan çekilmiş biraz. Çok net değildi. Bu yemin kenarlara dağılmasını sağlıyor. Videlerin içi dolmuş. Uç tutmuyor o yüzden.
Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bu hazırladığımız boruyu, saç boruyu getiriyor bunu şu şekilde ortalıyor. Bunları tekrar vidalıyor buraya. Vidalar içini temiz ha. Evet. Şöyle içini çek oğlum. Net gözüküyor mu? Hı. Bu şekilde tavuk yemliğimiz hazır arkadaşlar. Şurada dursun. Şimdi de soba borusundan yapacağız. Getirelim bunu. Eski bir tencere kullanmadığımız şu kola bidonu da getir. Buna da 2,5 litrelik kola bidonunun kafasını kestik, hazırladık.
Evet, buradaki amaç yem üstten döktüğün zaman şöyle dışarıda da doğru daha yayılması için. Bunu da getiriyor, üstüne koyuyor. Şu şekilde ortalıyor. Bunu yukarı asacağımız için şu vidaların alttan çıkması bir şey ifade etmiyor. Evet. Bunun şeyi nerede çivisi? Bu şekilde. Bu da hazır. İçine almaz herhalde. Aldı mı? Evet. Aferin lan, sen bu işi yapıyorsun. Şimdi şöyle aşağıya çek bak yemlerin dökülüşünü. Oldu mu? Bir tane ağzı geniş ya. Dışarı veriyor. Buradan tavuklar yedikçe dökülüyor aşağı doğru. Şunda daha net gözüküyor. Onda kalmıyor değil mi? Onun deliklerini de büyüteyim yoksa. Bu geniş olduğundan kalmaz. Evet arkadaşlar.
Aynı şekilde. Gayet güzel oldular. Şimdi götürüp yerine asacağız bunları. Bunlar da benim süs tavukları. Arkadaşlar şimdi bunların yemliklerini asacağız. Allah izin verirse. Şöyle. Doya doya yesinler. Oğlum. Herif. Ne haber? Evet. Bu şekilde. Hı. Diyesinler rahat rahat. Hem içine pis diyorlar. Şuna bak, yere bir döktüğü yemlere bağlı. Bir torba yem dökmüşler. Bak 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 bak. Bak şerefsiz bağıracak bak. Oğlum ne vuruyorsun lan? Kabardı namussuz. Heh, yem yenge. Gel. Hı. Bu sizin. Hadi gidelim. Şöyle de hem ayarlı olmuş oldu, biliyor musun? Hı. Buraya da horozları koyak. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Buraya da horozlarımızı koyacağız Allah izin verirse. Tertemiz olacak. Şimdi bunların üstüne çıkma şansları yok. Sallanacak şöyle. Üstünde duramayacaklar o yüzden. İçine de pisleyemeyecekler. Doya doya yesinler. Şimdi. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.